Baldır kası nasıl yapılır? Baldır kası aslında şöyle, burada iki türlü aslında baldır var. İnsanlar burada baldır olarak dediklerinde halk dilinde kimisi üst bacağınızı, kimisi ise alt bacağınızı baldır kası olarak nitelendiriyor. Aslında e, literatürün söylemiş olduğu kısım ise bize üst bacağınızda bulunan sportif anlamda da, sportif literatürde de geçen quadriceps kası. Quadriceps kası özellikle Latince bir kelime olup aynı zamanda vücudunuzda latissimus dorsi olarak geçen sırt kasından sonra vücudunuzda bulunan tek parça ve en büyük kas. Dolayısıyla tabi bu arada tek parça derken şu anlaşılmasın. Quadriceps başlı başına bir tane kocaman bir kas. Hayır değil. Quadriceps'in kendi altında onu oluşturan farklı kas grupları var. Burada bunu nasıl geliştirilir ya da bunu nasıl e, yapılır noktası ise şöyle. Özellikle hipertrofi, yani kasın enine kesitini büyütebileceğiniz antrenman metotları var. Burada da kişinin bir repeat maksimum, yani bir seferde kaldırabildiği maksimum ağırlık seviyelerinin öncelikle antrenmanlarda, periyotlamalarda veya antrenmanın uyum safhası bittikten sonra genelde bu ölçümlemeler yapılmalıdır. Bu ölçümlemeler yapıldıktan sonra kişinin bir repeat maksimum, bir tekrar da kaldırabilmiş olduğu maksimum ağırlık seviyesine göre bunun da yüzde sekseni baza alınarak ortalama beş ila sekiz tekrar arasında yaptığınız zaman bu ağırlıklarla, bu kilogramlarla beş sekiz tekrar arasında ve ortalama dört ila altı set arasında yapmış olduğunuz uygulamalar sizin quadriceps olarak geçen halk dilinde konuşmuş olduğunuz baldır kasınızı geliştirmek için yeterli olacaktır. Bunu kaç farklı hareketle yapmamız gerekiyor diye düşünürseniz eğer de yine bu kas grubunu geliştirebileceğiniz üç ya da dört farklı hareketi beş sekiz tekrar ve kendi bir repeat maksimumunuzun yüzde sekseni ile yüzde seksen beşi ile kaldıracağınız bir ağırlık bu kas grubunu geliştirmeye yeterli olacaktır.